20 yıllık bir iktidar var. Türkiye'yi bir uçurumun kenarına getirdi. Derin bir yoksulluk yaşıyoruz. Herkes geçim sıkıntısını konuşuyor. Sokaklarımız sığınmacı dolu ve bu iktidarın yıllar önce bir beyanı var bu millete. Diyor ki 2023 yılında ben şunları gerçekleştireceğim. Hedefim şu. Milli gelir 2 trilyon dolar olacak. Oldu mu? Üçte biri. Kişi başı milli gelir 25 bin dolar olacak. 10 bin doların altındayız. İhracat 500 milyar dolar olacak. 245 milyar dolar. İşsizlik %5 olacak. %20'lere çıkmış. İstihdam %50 olacak. Ulaşılmamış. Borsadaki şirket sayısı 1000 şirket olacak. 581 şirket olmuş. Dünyada ilk 10 ekonomi arasına gireceğiz. 20'nin de altına düştük. 23'e düştük. Enflasyon faiz tek haneli olacak. %80 mi 180 mi belli değil. AKP'nin 35 hedefini alt alta koyduğumuzda bir tanesi gerçekleşmiş. Tek bir tane. Milli park sayısı 50, tabiat parkı sayısı 55 olacak. Yani yatıp yuvarlanmakla ilgili hayalleri gerçekleşmiş. Çaycı, kekçi tek bir hayalini gerçekleştirmiş. Başka hiçbir şey gerçekleşmemiş. Peki böyle bir ortamda nasıl oluyor da muhalefet %70'lerde, %80'lerde olamıyor? Bu kadar beceriksiz, milleti bu kadar kandıran bir iktidarın karşısındaki muhalefet 8 ayda 6 defa toplanmışlar. Altın günü, çeyrek altın günü sağlanmış. Kamulaştırmada anlaşamamışlar. Birisi kamulaştıracağız diyor, diğeri yapmayacağız diyor. Ergenekon balyoz davalarında anlaşamamışlar. İstanbul Sözleşmesi'nde anlaşamamışlar. Sığınmacılar konusunda anlaşamamışlar. Devlet Planlama Teşkilatı'nı yeniden açacağız diyorlar ama kapatanlar masada oturuyor ikisi. Nasıl bir aday bulacaklarında anlaşamamışlar. Altılı masa emredecek, Cumhurbaşkanı da şak diye yapacak. Böyle bir Cumhurbaşkanı adayı nasıl seçim kazanacak? Bunu konuşmuyorlar. Yani eğer masada oturanlardan herhangi birisi milletvekili olursa yasamanın bir üyesi olacak. Cumhurbaşkanı ise yürütmenin başı. Eğer bir genel başkan, milletvekili olan bir genel başkandan talimat alırsa yasamanın emrine girmiş olur. Bu anayasaya göre mümkün değildir. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yani öyle bir adam bulacaklar ki hem seçimi kazanacak, hem devleti yönetecek, hem de altı lidere düğme ilikleyip emirleriniz efendim nedir diye soracak. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın çok basit bir şekilde anlatayım size. Bir, Cumhurbaşkanı adayı lazım. İki, bunu seçecek seçmen lazım. Üç, bir de bunun işlemin, eylemin gerçekleşeceği sandık lazım. Cumhurbaşkanı, onu seçecek olan seçmen ve eylemin gerçekleşeceği sandık. Herkes neyi konuşuyor? Herkes neyi konuşuyor? Cumhurbaşkanı adayını konuşuyor. Yanlış bu. Bu doğru değil.
Bu doğru değil. Ondan önce, adaydan önce konuşulması gerekenler var. Seçmenleri konuşmamız lazım. Sandığı konuşmamız lazım. Sahte seçmen var mı? Hiçbir partinin elinde bir rapor yok. Bakmayın biz çalıştık demelerine. Bir parti genel başkanının açıklamalarına baktım. Bir gün 3 milyon demiş, bir gün 5 milyon demiş, bir gün 6,5 milyon demiş. Önce yaklaşık olarak söylüyorum. Türkiye'de bu iktidardan kurtulmanın birinci yolunu söylüyorum. Birinci yolunu. Yaklaşık 60 milyon seçmeni tek tek incelemek. Bak soyadı değiştirmek kolay artık. İnternetten hallediyoruz. Ey muhalefet partileri, altın gününden vazgeçin. Gelin bütün siyasi partiler bir araya gelelim. İlk ayağa bu 60 milyon seçmeni masaya yatıralım. Mahalle mahalle Türkiye'yi paylaşalım. Mahalle mahalle, sandık sandık paylaşalım. Bu 60 milyon seçmende yapılan sahtekarlıkları öne çıkaralım. Önce millete anlatalım. Hiçbir çalışma yapmadığınız halde sandıklara sahibiz, listeleri inceliyoruz diyerek seçimi meşrulaştırmayın. Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürmeyin. Amacınız Erdoğan'ı orada tutmak değilse tabii. Onun gizli adamı değilseniz, söylüyorum, yapılması gereken birinci iş bu 60 milyon seçmeni altılı masayı falan bırakın. 8'li, 10'lu, 12'li ne lazımsa Memleket Partisi olarak emrinizdeyiz. Geleceğiz, çalışacağız. 60 milyon seçmeni paylaşalım. Mahalle mahalle tek tek inceleyelim. Örgütlerimiz çalışsın. Tek başına yapılacak bir iş değil bu. Ha ben Memleket Partisi olarak bunu tek başına yapabilir misin diye sorarsan yapamam. Ama 100 yıllık bir parti olsaydık, yüzlerce milletvekilimiz olsaydı, belediyemiz olsaydı, 300 trilyon, 500 trilyon hazine yardımımız olsaydı vallahi yapardık, billahi yapardık. Birincisi seçmen ittifakına bekliyorum herkesi. Biz bu ittifakta görev almaya hazırız. Seçmen ittifakı. 60 milyon seçmeni tek tek incelemeden, Cumhurbaşkanı adayından ziyade onu seçecek olanları bilmemiz lazım önce. Sandığa kim gidecek? Kaç tane Suriyeli gidecek? Kaç tane Afgan gidecek? Kaç tane yalancı kayıt gidecek? Kaç tane mükerrer oy kullanacak? Bir bu. İki, yaklaşık olarak söylüyorum yine 200 bin sandık olacak. 200 bin sandık. Demek ki 400 bin militana ihtiyacımız var yedekleriyle birlikte. 400 bin adam. Altılı masa. Bunu geçmişte yapamadınız. En büyüğü olan CHP 50 bin sandığa gözlemci koyamadın. Genel Başkan yardımcısı açıkladı. Bülent Tezcan açıkladı. Benim aday olduğum seçimde sandıklara sahip çıkamadınız. Sonra da trollerinize o gece neredeydin diye 4 senedir saldırttınız. Burada da medyaya bir şey söyleyeyim. Hiçbirinizin yapamadığını Babala TV tek başına yaptı. Bir açıklama yaptım. Bütün Türkiye'yi 4 sene sonra ikna ettik. Hiçbirinizin yapamadığını o yaptı. Demek ki yeterince izlenmiyorsunuz. Demek ki fazla yandaşsınız. Vallahi bir YouTube kanalı çözdü işi. Allah'a şükür sokağa çıktığımda özür dileyen dileyene.
Sandığa sahip çıkmak lazım. Altılı masaya sesleniyorum. Bakın gelin sandık sandık paylaşalım. Karabük'te 5 numaralı sandık. Mamak'ta 8 numaralı sandık. Trabzon'da 3 numaralı sandık senindir. Paylaşalım, Türkiye'yi paylaşalım. Seçmeni tarayalım. Sandıklarda anlaşalım. Sonrasında adayınız kim olacaksa olsun. Ama sonuca güvenelim önce. Önce bunu yapmamız lazım. Değerli arkadaşlarım, yani Türkiye'ye yeni bir ittifak lazım. Seçmen ittifakı lazım. Seçmen ittifakının yanında sandık ittifakı lazım. Bunu başarabiliriz, bunu yapmalıyız. Bu konuda da bütün muhalefet partileriyle birlikte çalışmaya hazırız. Önümüzdeki günlerde daha detaylı bir açıklamamız da olacaktır. Bir başka konu. 2002'de Sayın Deniz Baykal'la Sayın Recep Tayyip Erdoğan televizyona çıktılar, karşılıklı tartıştılar. Sonra bir daha bu tartışmalar hiç olmadı. Türkiye'nin 2002'ye geri dönmesi lazım. Cumhurbaşkanı adayları televizyonda tartışmalıdır. Sessiz kalayım, yıpranmayayım. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Muharrem İnce'den açık teklif Cumhurbaşkanı adaylarına. Sizinle televizyonda Ege adalarını tartışmak istiyorum. F-35'i tartışmak istiyorum. S-400'ü tartışmak istiyorum. Kürt sorununu tartışmak istiyorum. Ekonomiyi tartışmak istiyorum. Sağlığı tartışmak istiyorum. Tarımı tartışmak istiyorum. Eğitimi tartışmak istiyorum. Hodri meydan hepinize, alayınıza. Gelin kaç kişi istiyorsanız gelin. Bakın şu televizyonlar, şu televizyonlar bu tartışmayı sağlasın. Memleket Partisi birinci parti olur Türkiye'de. Birinci parti olur. Bir akşam çıkalım yeter ya, bir akşam. Hadi Cumhurbaşkanı adayları. Hadi gözünü sevdiklerimin. Genel başkanlar, belediye başkanları. Bir çıkalım şu açık oturuma, millet bizi bir görsün ya. Halk TV, KRT, Tele1. Bir yer ver bak. Adayları çıkartıyorsunuz. Güzel kardeşlerim, aziz milletim. Şu Cumhurbaşkanı adaylarıyla ekonomiyi nasıl halledeceğiz? Avrupa Birliği'ni ne yapacağız? Amerika ile ilişkileri ne yapacağız? Her tarafımız çevrilmiş. Bak Ermenistan'la iyi ilişkiler kuruyor gene Amerika. Aşağıdan Suriye'den çevirmiş. Yunanistan'a onlarca üs kurmuş. Memleketimiz zor durumda. Cumhurbaşkanı adaylığı susulacak yer değil ki, konuşulacak yer. Hepinize meydan okuyorum. İster teker teker tartışalım, ister hep beraber tartışalım. Bir kere tartışsak birinci parti olacağız zaten. İnanıyorum ben buna. Bu teklifim hep geçerli olacak. Seçime kadar da bunu söyleyeceğim değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar, az önce bahsettim. Hedeflerinin 35 hedefinin bir tanesini tutturmuş. Bir tek park konusunda tutturmuş.
bir yönetim var. Ekonomiyi perişan ettiler. Zenginleşecektik, yoksullaştık. Fakirden alıp zengine verme politikası uyguluyorlar. Yani ne yapıyorlar? Konutta, KDV'de fakire kazık atıyorlar. Zümrüt'te, yakutta, pırlantada, KDV'de fakire kazık atıyorlar. Lüks yatlara mazotla, traktörün mazotunda traktörcüye kazık atıyorlar. Sonra da fakir ama inançlı insanların dini duygularını kullanıyorlar. Nas var diyor, nas. Nas. Peki 2021 Eylül, 2021 Eylül faiz %19, enflasyon %19. 2022 Eylül faiz %12, nas varmış 12'ye düşürmüş. Enflasyon TÜİK'e göre 80. Gerçeği ise çok daha fazlası. Peki akılsız düzende emek düşmanı, halk düşmanı, bu akılsız düzende kim zengin oldu? Kim zengin oldu? Yandaşlar zengin oldu, bankalar zengin oldu. %420 arttırdı bankalar karını. %1000 kar eden bankalar var. Ekmek, süt, et, elektrik, doğalgaz paralarını ödeyemiyorsunuz ya. O paralar bankada işte, bankada. Borsada ilginç şeyler oldu son günlerde. Borsada büyük oyunlar döndü. Büyük fırıldaklar çevirdiler. Beynini kullanmayıp gözlerini kullanan bir bakan var. Beyninden başka bütün organlarını kullanıyor ama ne yazık ki beynini kullanmıyor. Milleti kandırdı. Borsa yükselirken ekonominin başarısı dedi. Borsa düşerken ortalıkta görünmedi. SPK 3 maymunu oynadı. Manipülasyonu kim yaptı diye sormak Memleket Partisi'nin hakkıdır, bizim hakkımızdır. SPK neden müdahale etmedi? Hazine bu işin neresinde? Borsa artsın, vatandaş elindeki dövizi bozdursun diye mi bunu yaptınız? Halk Bankası'na ve diğer kamu bankalarına fon alımı için baskı yapıldı mı? Bu baskıyı kim yaptı? Bakana güvenip borsaya yatırım yapanların zararını kim ödeyecek? Bu kötü gidişi mutlaka durduracağız. Gençlerle durduracağız, kadınlarla durduracağız. Değerli arkadaşlarım, yazlık kışlık sarayı olan, uçan sarayı olan zat gençlerin hayallerini acınası buluyor. Giderlerse gitsinler diyor. Gençlerin önünü torpille, yandaşlıkla tıkıyor. Ev araba için gidiyorlar diyor. Bu ülkenin gençlerine bir evi bir arabayı çok görüyor. Yanında topladığı yalaka takımı, bakan diye gezdirdikleri, istifa dahi edemeyen zavallılar, affını isteyen zavallılar, kışın gezin diyen Turizm Bakanı, beyin hariç tüm organlarını kullanan Maliye Bakanı, mühendis ihraç ediyoruz diyen Ulaştırma Bakanı, öğretmenlere ağlamayın diyen Milli Eğitim Bakanı, Çukurova'da yaptığı açıklamada Afrika'da toprak kiralıyoruz diyen Tarım Bakanı, talimat almadan Cumhurbaşkanlığının emri olmadan açıklama yapamayan zavallılar. Orman bile söndüremeyenler. Orman söndürmeye gidiyor. İlk cümlesi şöyle. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla orman söndürmeye geldik. Talimat vermese ormanı da söndürmeyecek. Tuvalete gidemeyecekler talimatsız. Kurdele kesemeyen beceriksizler. Yüksek himayelerinde beceriksiz bıyıklılar. Sizi göndereceğiz. Gençler hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bu ülkede çok işimiz var. Yanan ormanlarımızın yerine ağaçları dikeceğiz. Kirletilen derelerimizi yeniden temizleyeceğiz. Ovalarımızda bereket fışkırtacağız. Fabrikalarımızın dumanlarını tüttüreceğiz. Hiçbir yere gitmek yok. Ama onurlu, dik duruşlu bir politika yapacağız. Bu Erdoğan'ı yerden yere vuracağız. Eleştireceğiz çünkü ülkeyi yanlış yönetiyor. Ama bu ülkenin Cumhurbaşkanına lağım faresi diyen Almanya Parlamento Başkan Yardımcısına da haddini bildireceğiz. Otur oturduğun yerde terbiyeli ol, bu ülkenin Cumhurbaşkanına hakaret edemezsin diye gür sesle diğer muhalefetten farklı olarak böyle bir muhalefet yapacağız. Sayın Erdoğan'ın ömrü dolmuştur. Siyasi ömründen bahsediyorum tabii ki. Allah uzun ömürler versin de memlekete ne çok zararlar yaptığını kendisi de görsün. Kenan Evren kadar yaşasın da o yaptığı kötülükleri kendisi de görsün. Siyasi ömrü neden dolmuştur? Çünkü siyasi cahildir. Tarihi Kadir Mısırlıoğlu'ndan okumuştur. TRT'den öğrenmiştir. TRT'den tarih öğrenmiştir. Abdülhamit toprak kaybetmemiştir diyor. Zavallılık. Türkiye'nin iki katı büyüklüğünde toprak kaybetmiştir. Tunus'u, Mısır'ı, Sırbistan'ı, Karadağ, Romanya'yı kim kaybetti? Kadir Mısırlıoğlu'ndan okursan keşke Yunan galip gelseydi dersin zaten. Türkiye 1699'dan 1922'ye kadar Osmanlı 223 yıl hep kaybetmiştir. Hep. Ta ki o sarışın mavi gözlü dev gelene kadar. 1699'dan 1922'ye kadar 223 sene. Değerli arkadaşlarım, bu sığınmacılar meselesi var. Bunları mutlaka göndereceğiz. Mutlaka. Türkiye açık kapı politikasıyla yanlış yapmıştır. Gelene geç demiştir. Sonra hukuki statüsüne bakılmaksızın herkese yardım etmiştir. Bu da yanlıştır. Bir üçüncüsü de geri dönüş politikası yanlıştır. Esad'la görüşmelisin diyorum Erdoğan'a. Onunla görüş, Şam'a büyükelçi ata, masaya otur. De ki sana geri göndereceğiz. Onlara kötü davranmayacaksın. Uluslararası garantiler vereceksin. Tapularını geri vereceksin. Bunları konuşmalısın.
Özbekistan'a gelseydi keşke görüşseydik deme, göz kırpma. Git görüş. Sisi'yle nasıl barıştıysan barış. İsrail'le nasıl barıştıysan barış. Bunu yapmalısın. Bak etrafımızda bir yalnızlığın içine girdik. Yunanistan Mısır'la kanka oldu. Yunanistan İsrail'le stratejik ilişki kurdu. Amerika'ya üslerini kurdurdu. Bize karşı prova yapıyorlar. Yanlış yönettin, vazgeç bu işten. Dış politikan tekrar gözden geçirilmelidir. Mesela yıllarca kadının saçı, kadının türbanı, başörtüsü üzerinden siyaset yaptınız. Oy da aldınız çok. Ama İran'da başörtüsü takmadığı için öldürülen kadına gıkını çıkaramadınız. Tek kelime edemediniz. Konjonktürel siyaset olmaz. İlkeli, omurgalı, duruşlu bir siyaset olur. Biz Memleket Partisi olarak ilkeli siyasetimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Geç gelen bir iki arkadaş gördüm. Onlar ilk kısımda söylediğim önemli yerler vardı ama arkadaşlarınızdan alabilir misiniz?
Biraz geç kaldık, alamayız. Tekrar edebilirsiniz kısaysa.
Şurayı tekrar edeyim o zaman.
TRT Haber de burada başkanım.
He?
TRT Haber burada. İhlas Haber.
TRT Haber nasıl vermez ya? Biz ona vergi veririz ama o, size söylemiyorum. Patronlarınıza söylüyorum. Çünkü o Tayyip Radyo Televizyon oldu. Vermez zaten yani. Ben sizin emeğinize saygı duyarak tabii ki yaparım. Hiç sıkıntı yok. Şimdi şu kısmı önemsiyorum. Bu kısmı bir söyleyeyim. Türkiye'nin sandık ittifakına ihtiyacı var.